Sabahleyin erken çifte giderken aman aman, öküzüm torbadan düşmüş gördün mü, amanını yandım. Amanın amanın amanını yandım. Teridine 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 bandım. Bedava mı sandın, para verdim aldım. Manda yuva yapmış süt dalına, aman aman. Yavrusunu sinek kapmış gördün mü? Amanını yandım, amanını amanın amanını yandım. Teridine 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 bandım. Bedava mı sandığını, para verdim aldım. Dam üstünde o neler, dam üstünde o neler, tombul tombul teyzeler, tombul tombul teyzeler, teyzeler baş kaldırmış, teyzeler baş kaldırmış, kavuşamıyor aşıklar, kavuşamıyor aşıklar. <laughs> Yeter.